Evet değerli Köy TV izleyenleri, Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda fuarımıza Bursa'nın Mudanya ilçesinden katılan Aykul Makine'deyiz ve yanımızda firmanın sahibi Sayın Ali Aykul Bey var. Ali Bey, öncelikle merhaba, hoş geldiniz fuara.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Bursa'dan sonra herhalde ilk fuar burası mı?
Evet, Bursa'dan sonra ilk fuar burası. Önümüzde birkaç tane daha fuar var. Onlara da katıldık.
Ay sonu herhalde Biga var. Orada da beraberiz.
Evet, Biga'ya nasipse.
Köy TV'de zaten basın sponsoru olarak gideceğiz oraya.
Evet. Yani işte elimizden geldiği kadar bütün fuarları takip ediyoruz. Yeni ürünlerimizle, yeni makinelerimizle her geçen gün daha yenileyerek katılıyoruz her fuara. Şu anda buraya sergilediğimiz ceviz boylama makinesi ve zeytin boylama makinesiyle geldik. Tabii bütün ürünlerimizi çıkaramıyoruz.
Sizde hemen hemen her ürün var değil mi? Bütün meyve çeşitleri hemen hemen var bildiğim kadar.
Tabii.
Yok yok yani.
Evet, yani bütün meyve, boylanan bütün meyvelerin makinesi mevcut.
Boylanan bütün meyveler var.
Yani boylanabilecek her şey mevcut. İsteğe göre de çalışıyoruz. Stoklu da çalışıyoruz. Şu anda hani imkanlar kısıtlı olduğu için yerimiz biraz burada kısıtlıydı. Yer sonradan bulduk.
Evet.
İki makineyle geldik buraya. Talep üzerine ceviz boylama makinesi biraz ön planda.
Evet.
İhracatımızı da yaptık. İlk satışımızı yaptık bugün.
O çok güzel, hayırlı olsun.
Evet, fuarın ilk günü olması sebebiyle.
Farklı bir makine. Bantlı sistemde yaptınız herhalde bunu.
Evet, bu bantlı sistem. Bunlar ceviz sektörü biraz yoğun bir sektör olduğu için kurutmadan çıkıyor. Bant alıyor, boylamaya veriyor. Normalde bunu tek başına da kullanabilir ama yeni bir model bantlı ürün getirdik buraya talep üzerine. Bu makineden de bir Yunanistan'a verdik. İki tane verdik bugün.
Çok güzel. Çok güzel.
Zeytin boylama makinemiz zaten standart yaptığımız makine. Onu da geliştirdik. Onun bir büyüğünü yaptık 5,5 metre olarak ama onu getirmedik buraya.
Çok güzel. Yeni makine yani o zaman.
Yerimizden dolayı işte dediğimiz gibi biraz geç katıldık fuara. Bu yeri bulabildik. Bu da yeterli. Bunlarla geldik.
Hayırlısı olsun.
Hı hı.
Peki Ali Bey, bakıldığı zaman dediğiniz gibi hep yenilikleri takip eden bir firmasınız. Her meyve, sebze, sebze demeyelim pardon, meyvede boylama yapıyorsunuz. Cevizde yapılan çalışmalar nasıl gidiyor? Yani şimdi bantlı sistemi yaptınız, yarın öbür gün kurutma falan da gelecek mi? Var mı öyle bir proje?
Onu önümüzdeki yıllarda göreceğiz isteğe göre. Ama şu anda biz yaptığımız işi, bildiğimiz işi yapıyoruz.
Boylama.
Boylama ve konveyör bantlar.
Anladım.
Ama tabii ilerleyen yıllar ne gösterir bilemem. Zaman gösterecek.
Hayırlısı olsun. Peki son olarak buradan üreticilerimize İzmir Fuarı'ndan Aykul Makine olarak ne söylemek isteriz?
Aha. Şu anda işte bugün ilki olan İzmir, ilk günü olan İzmir Fuarı'nda tüm dost ve müşterilerimizi bekleriz. Şu anda biraz yoğunluktan dolayı herkese yetemiyor olabiliriz ama gelen herkese kapımız açıktır. Herkese bol kazançlar dilerim.
Buraya gelemeyenler de Biga'ya bekleriz diyorsun ay sonunda.
Kesinlikle Biga'ya bekleriz ay sonunda.
Peki, çok teşekkür ederim Ali Bey. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi fuarlar.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Aykul Makine'den Ali Bey'e çok teşekkür ediyoruz verdiği değerli bilgilerden dolayı. Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu İzmir Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.